Arkadaşlar videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Önceki videoda yeni hedefin üç bin beş yüz abone olduğunu söylememin ardından neredeyse dört günde yolu tamamen yarılamış vaziyetteyiz. Kanal şu an toplam üç bin üç yüz kırk beş abone. Vardiyalarımdan ve spordan artan vaktimde video yetiştirmeye çalıştığım için kanala sık sık yükleme yapamadığım halde beni bu kadar destekleyip yanımda olduğunuz için hepinize minnettarım. Şimdi videoya geçelim. Selamlar millet, ben Baran ve bugün sizlerle birlikte Konuşanlar programı hakkında konuşacağız. Bir haftaya yakın süredir video yüklemiyorum. Bunun için hepinizden özür dilerim. Maalesef müdürüm son günlerde vardiyamı sürekli sabaha yazdığı için video yapacak vaktim pek olmuyor. Yine de sizler için elimden gelenin en iyisini yaptığımı bilmenizi istiyorum. Ayrıca içeriklerim hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilir. Sohbet etmeye devam etmek ve benimle de ayrı olarak konuşmak isterseniz açıklama kısmından Discord sunucuma gelebilirsiniz. Hatta şu an N V T tagı da açık, alanlara benden tavuk dürüm hediye. Ve son olarak şöyle bir topluluk mesajında beni etiketleyerek gerçekten kitlem tarafından önemsendiğimi hissettiren, video yapma motivasyonumu ciddi anlamda arttıran dostumuza da buradan teşekkürler. Eğer bu videoyu izliyorsan seviliyorsun. Ek olarak arkadaki gameplay her zamankinden biraz farklı, ona çok takılmayın. Kız arkadaşımın önerisiydi.
Bir şey diyeceğim. Sen Resident Evil kullansan bundan sonra. Zaten kanal şeyin öyle. Kullansan ne olur ki?
Şimdi söz konusu programın ne olduğunu, nasıl işlediğini bilmeyen yoktur diye düşünüyorum fakat prosedür gereği biraz anlatmam gerekirse. Konuşanlar, Hasancan Kaya tarafından sunulan bir çeşit komedi gösterisi. beş yıl boyunca Acun Medya'ya bağlı olan Exxen isimli platformda yayınlandıktan sonra Disney Plus'a geçen ve şu anda da bildiğim kadarıyla Disney Plus üzerinden ilerleyen bir çeşit stand-up şovu. Ki stand-up gösterilerini normalde pek seven birisi değilimdir. Bazen açıp gülmek için bir iki kesit izlerim, o kadar. Ama konu konuşanlar olduğunda bunu bile yapasım gelmiyor çünkü program özellikle son zamanlarında bence iğrenç bir hal almaya başladı. Yani en basitinden Hasancan birine kimle geldin diye soruyor. Sevgilimle geldim diye cevap alınca da ooo sevgilin de süpermiş, bu kıza nasıl baktın bebiş falan diyor ve tüm kalabalık bir anda gülmeye başlıyor. Hayır, bunun komik olmamasını geçtim, bu düpedüz kaypaklık lan. Birinin sevgilinizin yanında ooo sevgilin de süpermiş falan dediğini bir düşünsenize. Sokakta buna denk gelse kavga çıkartacak insanların, ki buna ben de dahilim ama neyse, bu duruma kamera karşısında maruz kalınca gülme krizi geçirmesini saymıyorum bile. Dediğim gibi rahatsız edici bir durum. Ha komik bulan vardır, gülen eğlenen vardır, izler, programa da katılır. Bir şey demek bana düşmez. Benim işim fikrimi söylemek. Ancak fikir belirtmekten öte sövmek istediğim, etik ve ahlak anlayışının dışında olduğunu düşündüğüm bir durum var ki o da bu programa gelen bazı insanların kamera ve ortam etkisiyle gerçekten ilişkilerini bitirebilecek. Veya ilişki bitirmeyi geçin, direkt olarak partner oldukları, herkesten önde tutmaları gereken kişilere o kadar insanın ve bu programı izleyen milyonların önünde aşağılayacak cümleler sarf etmeleri, hareketler yapmaları. Oğlum bakın, bir insana seni seviyorum demek o kadar basit bir şey değildir. Bir insana seni seviyorum demek bir çift kelimenin ötesinde bir sözdür aslında. Bu iki adet kelimeyi her söylediğinizde o insana onu herkesten ve her şeyden koruyacağınızı, gücünüz yettiğince onun mutluluğu için çabalamaya hazır olduğunuzu hatırlatmanız gerekir. O insanın ruhu, bedeni, duyguları size emanet demektir. Eğer bunları o kişiye veremiyorsanız mümkünse kimseye açılmayın. Eğlencesine ilişkiler, çıkar ilişkileri, efendime söyleyeyim bariyer ilişkiler falan böyle şeyler yok arkadaşlar. İlişki iki taraf arasında bir sevgi bağı ile yaşanır. Sevdiğiniz insanı dünyadan sakınırsınız, korursunuz, kollarsınız. Onu öyle herkesin ortasında cinsel şakalara ve aşağılanmaya maruz bırakmazsınız. Tabii bu dediklerim karakter sahibi insanlar için geçerli. Yani eğer karaktersiz biriyseniz o zaman bir şey diyemem. Ama eğer karakterli ve düzgün biri olduğunuzu düşünüyorsanız dediklerimi dikkate almanızı öneriyorum. Maalesef Şimdi göstereceğim kesitteki arkadaş genişliğin ve gabatlığın sınırlarını zorlamış olacak ki kız arkadaşını kadınlar arasında gerçekten hassas olan bir konuda herkesin ortasında aşağılamakta hiçbir problem görmemiş. Partnerinize yönelik cinsel şakalar yapmanın ne kadar iğrenç bir şey olduğunu bir kenara bırakıyorum. Bunu sosyal medyada kesitleri paylaşılan, internette az biraz para ödeyen herkesin evinde oturup izleyebildiği bir programda yapmak gerçekten yorumsuz. Gelin size kesiti izleteyim, sonra da üzerine konuşalım.
Hoş buldum, merhaba.
Adın ne bebeğim?
Helin.
Kaç yaşındasın? yirmi iki mi?
yirmi iki yaşındayım, evet.
Sevgilin yok.
Yanında.
Hoş geldin kral. Adın ne?
Emir.
Emir, ne iş yapıyorsun?
Kauçuk imalatla uğraşıyorum.
Onda üç özellik değiştirebilseydin ne değiştirirdin?
Biraz küçültürdüm abi.
Küçültürüm dediğin?
Anladığından.
Değiştirmek istediğin üç özellik dedim ki hakkını kullandın zaten.
İkisini saydım.
Evet. Üçüncü, Emir'de üç özellik değiştirmek istesen?
Gerisi kalabilir ya.
Nereden başlasam?
Ben de büyütürdüm de de kapak olsun.
Evet, bir insanın ne kadar alçalabileceğini ve bulunan ortamın insanı ne düzeye getirebileceğini görmüş olduk. Ha şunu da söyleyeyim, erkeğe karşı yapılan itham da pek hoş değil. Erkekler arasında biliyorsunuz ki penis boyu bayağı hassas bir konu. Kadınların yanında ahlaki değerlerimiz açısından pek dillendirmesek de bu konuyu kafaya takmaktan psikolojisi bozulan, kendini ezik hisseden bir ton erkek var dünyada. Ama o an yediği o lafı sonuna kadar hak ettiği için hiçbir şekilde kızamıyorum Hasan Can'a. Öyle güzel yapıştırmış ki cevabı, gerçekten sonlara doğru içim bir hoş oldu izlerken. Oğlum bir insan nasıl kız arkadaşını o kadar insanın içinde cinsel anlamda aşağılayacak kadar düşebilir ya? Hani bu gavatlık da değil arkadaşlar. Bu artık sözün bittiği yer. Ve gerçekten mide bulandırıcı bir durum. Umuyorum ki kız bu yaşanan olaydan sonra bu ucubeden ayrılıp kendisine daha doğru bir yol çizmiştir. Çünkü böyle bir insanla değil evlilik, birkaç aylık bir ilişki bile insanın kendi psikolojisi için sorun olur. Unutmayın ki kiminle evleneceğiniz kadar, evlilik yaşı veya zamanı gelene kadar kimlerle birlikte olduğunuz, yanınızda kimleri barındırdığınız da sizin insan olarak kalitenizi belirleyen yegane detaylardan biridir arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna geldik çünkü üzerine konuşabileceğim pek bir şey kalmadı ve sırf videoyu uzatacağım diye kendimi tekrar edip sizleri sıkmak istemiyorum. Sizleri seviyorum ve sonraki videoda görüşmek üzere.